Şimdi böyle ikiyi yapıyoruz. Yok, oradan başladık biz. Karşı taraftan. Daha bir yaptık, şimdi ikiyi yapıyoruz. Ali abi.
Gördünüz mü?
Ha?
Motor mu?
Yok yok abi.
Abi şimdi namaza denk geleceğiz. Güney mi sen mi?
Yok ben. Motor da abi.
Hayır işte Ali abi. Rahat ol bak bol bol ne yapıyor.
Ya boş ver ya.
Ha?
Boş ver, boş ver.
Ya gidelim çıkış nereden şimdi?
Nereye? Takmıyorum yedi yedi mi?
E direkt mi aradım? Gidelim.
Arkadaşlar, Kabe'deyiz. Bu kadar kolay gözüktüğüne bakmayın. Gerçekten başıma gelmeyen kalmadı. Bu kadar kolay gözüktüğüne bakmayın. Çok dikkatli olun. Cidden yani hiç bu kadar kolay olduğuna bakmayın ha, hiç kolay değil. Size orada televizyonlardan falan şey kolay gözükebilir ama yani kolay değil. Arkadaşlar, kolay değil. Eğer bir gün buraya gelirseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. 7 tur Kabe'nin etrafında döndük. Kabe'de orada televizyonlarda falan küçük gözüküyor. Dev gibi. Millet şu Kabe'ye dokunmak için az kalsın geberiyorduk lan, ezildik. Gerçekten arkadaşlar ezildik resmen. Kabe'ye gelirse çok dikkatli olun lütfen. Yani gerçekten çok sıkıntılı bir yer. Ama yani huzur var. Şimdi buradan şu
Ali abi dinlenecekse günerek dinlensinler burada.
yeşil şeylerin olduğu yerden koşuya başlayacağız.
Sen yapamayacaksan Güney'le oturun.
Gaza basacaksın, haydi hazır ol. Yarış yapacağız.
Ya yok yok.
İyi misin?
Eyvallah.
He?
Çok iyi saydım ama neyse.
Hadi geçmiş olsun.
Koşamıyorum vallahi koşamıyorum.
Şimdi koşacağız. Bekle, burada değil.
2 saattir de video anlatım yapıyorum. Yok şuna dikkat edin. Yok Kabe'ye geldiğinizde Kabe'ye dokunmak için ezilmeyin falan.
Evet.
2 saattir burada anlatım yapıyorum.
Aferin.
Arkadaşlar bakın. Daha demin bak şu yeşil çizgilerin olduğu yerden koşuya başlayacağız. Oradan koşup bir tur daha atıp sonra tekrar koşacağız. Arkadaşlar, ben çok yorulduğum için tekerlekli sandalyeye bindim.
Say
okay, 100, okay? 100.
Çok yoruldum. Bu yüzden tekerlekli sandalyeye bindim ben.
هذا كم؟ Say 100, okay? 100. 100 ريال.
Ali abi. Lan ne bu?
100, okay? كله 100، هذا شكله 100.
Görüyorsunuz. Burada normal koşuya başlıyoruz. Ben sandalyedeyim. Ben koşamayacağım.
30.
ماشي.
İyi, iyi.
Arkadaşlar, tam koşuya devam etmek zorunda kaldım. Başlıyoruz. Ne yazık ki.
Hoş.
Biraz olsa arabaya bindim gibi.
<laughs>
Kapat oğlum.
He?
Kapat, boş boş çekme.